Arkadaşlar, evet, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci Craftsman'ın ikinci bölümündeyiz. Evet. Arkadaşlar, bu alanı ben siz yokken biraz büyüttüm. Evet. O kadar demeyin bu alan niye büyük ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın. Siz yokken buraya şey yapmıyorum. Bu düzenleme videosu olacak bu arada. Ben size demiştim şundan kaydırak yapacağım. Bugün sizlerle birlikte kaydırak yapacağız oraya. Evet. Dünkü videoya 4 like gelmedi ama ben sizi hiç kırar mıyım? Hayır, kıramam. O yüzden size şu kaydırak yapacağım. Bakın önce bir şöyle mi olsun? Şöyle. Sonra ne yapalım? Yeşil. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bir videoyu, bu video çok dakika olabilir arkadaşlar. Düzenleme videosu olduğu için. Çok uzun olabilir video arkadaşlar. <laughs> Evet. Ne renk alsak? Hop, bunu alacağız. Bunu. İçimden saydım diyeceksiniz. Bir dakikada nasıl saydım? Bilmiyorum. Saydım. Sonra arkadaşlar burayı ben <laughs> arkadaşlar düzenleme videosu yapacağım demiştim. Yaptım. Gördüğünüz gibi yaptım. Pink alalım. Evet. Evet, şuraları şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki videodaki gibi hata değil. Oradan düştüğüm an zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada dünkü videonun, hayır diğer videonun arkadaşlar diğer videonun editlemesi pek olmamış. Orada bir gelsin demiştim. Orayı şey yapamamışım. Ondan arkadaşlar size bir şeyler demeyin yani. Gelsin falan yapmıştım ondan. Ondan yani şey yapmayayım. Bilmiyorum. Orayı ben öyle yapmıştım. Ben videoyu yayınlarken herhalde editleme bozuldu. Bilmiyorum. Öyle bir şey de olabilir. Arkadaşlar.
Ben aslında izlemiştim, şöyle geçelim. Oraya videoyu eklemiştim. Olmadığı için arkadaşlar YouTube'da öyle kaldım. Bir dahakine ben belki şey yaparım. Evet. Yani arkadaşlar ben yani benim suçum yok orada. Editleme, ben onu editlemiştim, yazmıştım arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Ondan ben orası öyle kaldı. Bilmiyorum neden öyle kaldığını. Bir yandan arkadaşlar konuşup yapıyorum ben. Siz zaten görüyorsunuz. Ben böyle arada konuşacağım. Siz izleyeceksiniz. Ondan sonra o videodaki o ilk baştaki yerden yere düşme anını <laughs> eğlenceye katacağım. Buraya su yapacağım. Bakın nasıl. <coughs> Arkadaşlar bu videoyu hastayken çekmiyorum ama arkadaşlar ondan ayağım burkuldu okulda arkadaşlar. Ayağım çok fena şu an. Ona videoyu yatarak çekeceğim. Yani sesim arada az gelebilir. Arada da elmas koydum. Nasıl elmas da koydum. Yanlarını komple taşla yapacağım bu arada. Başka ne yapalım? Neyle yapalım? Bakalım farklı bir şeyle yapalım. Ne yapalım? Yeşil yünle yapalım. Oraya arkadaşlar bir de yanlarını kapatacağım. Su koyacağım. Arkadaşlar ben bence bunu bir bitireyim. Sizinle ben bunu bitirince buluşalım. Arkadaşlar ya daha yapmadım evet. Ben size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yapınca yorumlara yazın nasıl güzel mi kötü mü olmuş. Hadi ben yapıp geliyorum. Ben şuraya şöyle havuz yapacağım. Buraları yaptım. Arkadaşlar aslında aklıma çok güzel bir fikir geldi. Yapabilir miyim diye düşündüm. Evet arkadaşlar interneti kapamayı unutmuşum. Bir şey gelmişti aklıma demiştim. İnterneti açık. Bunun da ne işi var? Bunun burada ne işi var arkadaşlar? Şöyle bir kılıç alalım. Bu atın burada ne işi var?
Evet, öldürelim. Şimdi boss ne dedim ve arkadaşlar ben daha suyu falan eklemedim. Aklımdaki fikri ben size göstereceğim. Tabi olursa. Yapıyorduk, nerede fırlatıcı? Fırlatıcı burada. Nerede? Şu. Dispenser. Ve dispenser. Şöyle yan yan koyalım şuraya. Sonra arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım dedim. Taş yapacağım demiştim. Taş yapacağım tabii de. Buralar böyle olsun dedim. Buralardan böyle içlerine su koyacağım. Şöyle taşları koyalım. Tamam. Çabuk oluyor yapıyorum zaten. Evet. Arkadaşlar bir de ben şey yapamamıştım. Neydi? Ben videoyu ondan arkadaşlar videoda arada böyle ses sıkıntıları olabilir. Yani ona bir şey de onu ben de yapamadım. Bir dahaki önceki videoda şey olmuştu. Ses sıkıntısı olmuştu. Şimdi aklımdaki fikri göreceksiniz. Şimdi bir su alalım. Anladınız mı? Şöyle şunu şuraya koyacağım. Şöyle bir tane daha su alalım. Anladınız değil mi? Şuraya da koyacağım. Sonra bir tane şalter alacağım. Nerede? Şalter, şalter bu değil şalter. Zaten resim şeyim var ya. Şöyle çift basalım. <laughs> Dur. Böyle değilmiş. Böyle olur. Böyle olmazsa böyle olur. Arkadaşlar bir yanlışlık var. Bir yanlışlık var. Bunun böyle olmaması gerekiyordu. Bunu arkadaşlar ben direkt su koyacağım. Bakın oradan direkt akacak öyle. Şöyle koyacağım suları. Akacak şöyle. Aklımdaki şey olmadı nedense. Normalde olması gerekiyor.
Aman. Aşağıdaki suları buz mu? Bakın ne güzel. Böyle su havuzu yaptım da altı hiç görünmüyor böyle. Onu bilmiyorum. Neden? Şimdi arkadaşlar şeyin eğlenceli kısmına geldi. Bir tane tekne aldık. Bindik ve uhu, çok eğlenceli. Şimdi buradan böyle suya düşüyorsunuz ve iniyorsunuz. Nasıl ineceğim ben? Heh. Gördünüz mü? Bakın ne güzel oldu. Böyle bir şey yaptım. Şu aşağıda tahta koydum. Bak şuradan başlangıç falan. Evin içini düzenleme yapacaktım. Evin içine mi girelim? Evet. Evin içi hala böyle. Ben sizin şu alanı büyütmüştüm. O alana bir dahaki videoda şey yapacağım. Ev düzenlemesi için geldik şuraya. Şuraya giriyorsunuz. Şurada buzdolabı falan yapmıştım. Evin içinde şimdi arkadaşlar ben spor salonu da yapacağım. Nasıl yapabilirim? Aa, şey çalma salonu da yapayım. Nerede o siyah yün? Var mı siyah? Heh. Siyah alalım. Şuraya bir tane piyano yapacağım. Arkadaşlar bu arada kuş sesini duyabilen var mı? Duyabilen var mı? Şuraya bence ben buraya ne yapayım biliyor musun? Şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle. Şöyle üzerlerine koyayım. Şuradan ne yapsam? Şöyle şunu kır. Şarkı çalsın. Şuraya da bir müzik diski koyalım. Müzik şey koyalım işte. Neydi? Nota blue. Artık böyle oldu. Olduğu kadar arkadaşlar. Acaba yün koysak ne olur? Bakalım. Acaba yün koysak ne olur? Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Havuzumuzda şey oldu. Arkadaşlar ben bir tane daha düzenleme videosu atacağım. Bu video pek şey olmadığı gibi. Arkadaşlar pek şey olmadığı gibi arkadaşlar. Ben yine bir Ben yine bir dahaki videoda artık evin içini düzenlemesini yaparız. Şurayı yaptık zaten. Ondan diğer evin içini bir dahaki bölümde yaparız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve de like atın. Bye bye.